Pompalı tüfeği alan sokakta karısını arıyor ya. Memlekette her gün bir haber. Deli midirler, manyak mıdırlar, cinnet mi geçirmişler? Bunları bağlayacaksın, tımarhane kabul etmez ya. Karı bıraktıysa bıraktın, sen de kurtuldun işte, bıraktı karı, ne var? Allah işini rast getirsin, yolunu açık etsin. Yolda da görürsen, nasılsın eski hanım dersin, hadi eyvallah. Yani sinirlenmenin ne lüzumu var? Karı bırakıyorsa ne yapacağız arkadaş ya? Tabii ki boynuzlanmanın da lüzumu yok. Baktın ki durum felaket, sen yoluna ben yoluna dersin, ayrılırsın değil mi? Diye dedim ki kadın başkasıyla erkekle buluşuyor, zina etmiş bilmem ne. Senin bu kadını öldürme hakkın var mı? Asla! Vurmaya bile hakkın yok. Yok, hakkın yok. Ne dersin? Benim midem kaldırmıyor bu işi, ayrılalım dersin, ayrılırsın. Öyle mi değil mi kardeşim? Allah Teala talak hakkı vermiş, boşama hakkı vermiş.